Passat Modifiye Part 3'ten herkese merhaba. <laughs> Yine Ukolet Garaj'dayız. Aracımızın diğer eksiklerinden Part 1 videosunda bahsetmiştim. Siparişlerimizi verdik ve siparişlerimiz boyandı, geldi. Aracımızın farlarını takarken tamponları indirmiştik. Ama panjur olmadığı için panjuru takamadık. Tekrardan indirip panjuru takacağız. Ardından Comfort Line olduğu için elektrikli katlanır aynamız yok. Şöyle katlıyoruz. Artık bu otomatik şekilde olacak. Bazı arkadaşlar demiş elektrikli katlanır aynaya o kadar para vermeyin abi, 100 liralık yazılımlı oluyor falan. Kardeşim bunun içinde motor falan oluyor, işte sigortaya bağlanıyor, anahtarın immobilizer'ına falan, hani onlar da iş yani, bu arabanın içinde yok. Bu düz yapılmış bir şey, öyle yazılımlı olacak bir şey değil. Ardından aracımızın difüzörü değişecek. Passat'ların Highline difüzörü olacak, yani yeni nesil. Kısa bir özet geçtim size. Çok fazla lafı uzatmadan gelin Passat modifiyeye başlayalım.
وكبرنا كبرنا يا أمي.
Şimdi aracımızın panjuru değişecek. Panjurumuz bu. Ne gibi farklar var derseniz çok bir fark yok bence. Abartmak da istemiyorum. Sadece şurada krom dikme detaylar verilmiş. Çok fark yok. Ama zaten bizim panjurumuz da çok kötü. Bunlar baliyle yapıştırılmış farlardan hatırladığınız gibi. Farlar şimdi jilet gibi ama bunlar yine kalkıyor. Panjurumuz değişince daha güzel olacağını düşünüyoruz. O yüzden panjurumuzu değiştiriyoruz. Zaten bu R-Line'ın kendi panjuru. R-Line logosuyla vesaire geliyor. Ayrıyeten ben bunu yanımda taşıyayım, o kadar para veriyoruz sana. Burada da elektrikli aynalarımız var. Bunların bir de kayar sinyallisi var. Burada yani bastığınızda kayıyor ya da dörtlüleri yaptığınızda, benim Golf'ten hatırlayanlar hatırlar. Ondan yapacağız, kayar sinyalli.
Elinden iş geliyor ya. Tofaşı falan kendi.
Ya ufak Mimar Selim dokunuşları yaparsan. Şimdi diğer panjurumuzdan logoyu söküp buna taktım mı panjur işimiz bu kadar. Elektrikli aynaların biraz tesisatı, montajı sıkıntı çünkü kapı içleri falan sökülüyor, tuşu yerleştirilecek. O biraz vaktimizi alacak. Sol şoför tarafının iç kapı döşemesini çıkardık. Aracımızın büyük ihtimal sol aynası da değişmiş. Zaten bu kapıda değişendi. Yani ayna ile birlikte değişmiş. Bir de aracımızda farklı bir olay olacak, şu tuş takımı.
Tuş takımı da değişecek aynı zamanda. Tuş takımının tek farkı da yine orijinal üründür. Katlanır ayna takılacağı için içeriden de istenildiği zaman kapatılması için katlanır ayna modu geliyor tuş takımına da.
Bazı değiştirenler şey yapıyor değil mi? Hala bu tuş kullanılıyor.
Tabii normalde çoğu yerde sadece kodlamayla takılır aynalar.
Sadece kilitlerken kullanıyor. Hı hı.
Tuş takımı değişmez. Bunun avantajı ne oluyor? Bir trafik halinde yoğun bir dar bir sokakta aynayı rahatça kapatıp açabiliyorum.
Aynen. Aynen.
Diğer türlü imkanı olmuyor. Sadece araba dediğim gibi kilitlenip açıldığı zaman aynalar katlanıp açılıyor.
Bu Golf'lerde de oluyor mu katlanır ayna?
Golflerde de aynı şekilde biz tuşları değiştiriyoruz.
Hı. Eğer bir Golf'ünüz ya da Passat'ınız varsa Ukolet Garaj'da gelip elektrikli aynasını hem içten düğmeli hem de dışarıdan immobilizer'a bağlı şekilde gayet güvenli ve güzelce kullanabilirsiniz.
Evet, kodlamaları da yapıldıktan sonra.
Şimdi arkada da difüzörümüz tamponu sökülerek takılacak. Difüzörümüz de burada 2.0 Highline difüzörü. Yani R-Line'ın difüzörü herhalde yok. Yok.
Yok, çok zor bulunur.
Yani Türkiye'de şu an R-Line'ın difüzörü yok. Hem Çin'den dolayı korona falan. Artık elimizdeki şeylerle güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu da gayet güzel olacağını düşünüyorum. Yani en azından şu an üstündekine göre.
Sağ kapı döşememiz de sökülüyor. Videoyu çekiyoruz. Videonun arkasında da arabaları görüyorsunuz. Part 1 videosunda hem BMW vardı hem de burada orijinal bir Polo GTI'miz vardı. Polo GTI'mizi beslemişler, büyütmüşler. Bir Volvo XC90'ımız olmuş burada. Şimdi siz videoda görünen gözün hakkı vardır diyerek size de bunu bir gösterelim. Aa, bunlar çok iyi detaylar ya. Şöyle bilmeyen arkadaşlar için Volvo'nun anahtarını göstereyim. Üstünde değil, yan tarafına doğru. Kanka arabanın içinden kolonya çıktı. Bu bayağı değerli bir şey. Ukolet sonra bu videoyu izliyor oğlum, yapmayın falan. Gelin sizlere bir de içini gösterelim. Abi yeni araba yeni oluyor, pahalı araba pahalı oluyor. Ayağımı yerden kessin diye bir şey yok. Tabii herkesin bütçesine göre ama bir şey izah etmeye gerek yok yani. Mermi yani. Hatta geçen sene mi ne? 2018'de... Nereye bastım lan? Hiçbir ölümlü kazaya karışmayan bir araba. Kaza yapmış Amerika'da ama hiçbir ölüm yaşanmamış. Zaten Volvo'da güvenlikte bir numara. İsveç çeliğinden yapılan bir araba. Ama Volvo satıldı işte o malzeme kalitesi düştü gibi bir şeyler diyorlardı. O kadar da araba piyasasını takip edemiyoruz. Hiç eder miyiz canım? <laughs> Oğlum bunlar harbi ne güzel. Bizim mutfak dolabı gibi ya. Ahşap detaylar. Bizim parkeye benziyor. <laughs> Clio'da direkt plastik. Renault bizi bir gün iyi Şöyle bir arkadaşları için de gösterelim. Görmemiş olanlar için.
<laughs> Görmemiş olanlar nasıl bir cümle o?
<laughs> Arabayı görmemiş olanlar için. Arkada seccademiz var. Dini bütün bir abimizin arabası. Bu şekilde arabayı inceledik zaten. Geçen de BMW'yi gösterdik size. Volvo'yu gösterdik. Artık Ukolet garaja başka geldiğimizde de yeni arabalar olursa size göstermeye devam edeceğiz. Gelin Passat'ın modifiyesine bakalım. Şu an arabanın üstünde 4 kişi ummalı şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Biz de burada video çekmeye çalışıyoruz. <laughs> Gerçekten çok zor. Şöyle Volvo'nun anahtarıyla takla atmaya çalışıyorum. Şimdi tamponumuz söküldü. Altındaki eski difüzör de çıkıyor. Taş toprak olmuş zaten. Şuraya bakar mısınız? Dökülen bu. Bir de burada olanlar var. Artık bu kaç yılın pisliğiyse buraya bir tohum ekseniz bahçe yapılır yani. Tamponumuza yeni difüzörümüz ekleniyor. Tabi aracımızın rengiyle tamponuyla şimdi yeni takılan arasında biraz fark olacak. Ama o da pasta ciladan seramikten sonra dengeleyecek benim Golf'ün tamponunda oluşan o fark gibi. Artık seramikten sonra gerçek rengini komple bütün olarak bulmuş olacak araç. Şimdi difüzörümüz takılıyor. Ustamız da bu işi yapıyor. Reis korona oldu mu sen? Şimdi aracımızın katlanır aynaları takıldı. İç kapı döşemeleri de takıldı. Öbür taraf da takılıyor. Bu bizim eski tuş takımımız. Sadece aynaların ısıtmaları var ve sağ sol yönleri var. Yenisinde de zaten otomatik içeriden katlaması var. Tabii bunu araç tanımıyor. Kendi beyninde yok. Ama araca katlanır ayna taktığımızı bilgisayardan beynine tanımlayacağız. Artık araç bende katlanır ayna var diyecek ve çalışmaya başlayacak. Bilgisayarda da onun yazılımını
Şimdi ça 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 ça.
Binlerce lira ve günlerce süren emekten sonra Passat'ı istediğimiz kıvama getirdik çok şükür. Yani arkadaşlar bu işler sadece parasını vereyim al kardeşim benim arabam güzel olsun diye olmuyor. Uğraşmanız lazım, emek vermeniz lazım. Şu an arabada ekstra olarak hani ilk göstermek istediğim ekstra katlanır aynaları. Bu arabanın şu an bitmedi yani part videoları. Pastacıyla seramik gelmesi lazım. Çünkü çok fazla şey taktırdık. Hepsi sıfır ama araba sıfır değil. Bu yüzden renkleri tutmuyor. Onları yapacağız. Aracımızda katlanır ayna var ve sadece kumandadan... Gel buraya. Ve sadece kumandadan katlanır ayna değil yani içeriden tuşuna kadar taktırdık. Eski tuşunu da her zaman yanımda taşırım. Dur bakayım cebimde galiba. Eski tuşu buydu. Hemen katlanır aynamıza bastığımız zaman, tuştan çevirdiğimiz zaman aynamızı kendi katlıyor. Bunu yapmazlar. Sadece kumandaya bastığınız zaman kapatır. Ha, o da yok mu? O da var. Ama bunun şeklini yapmayacağız zaten. Bunu olan yerde onun olması elzem. Dur bir de kumandadan kapatayım. Arabayı kilitleyince aynalar kendini katlıyor. Full R-Line'a çevirmeyi hedefledik. Ama maalesef şu an koronavirüsten dolayı ağzıma girme. Ama maalesef şu an koronavirüsten dolayı R-Line arkadaşlar hani parçaları çok fazla kısıtlı. Panjuru bulabildik, tamponu bulamadık. Hani birazcık toplam oldu. Highline ile R-Line arası oldu. Ama yakıştı. Bu katlanır aynaların aynı şekilde kayan sinyalli olmayanları da var mesela. Onlar daha ucuz. Ama onlardan yaptırmadık. Yani yaparken masraftan kaçınmadık. Aynı şekilde farlarla uyumlu böyle J dediğimiz kayan sinyaller de geldi. Katlanır ayna yapacaksanız önerim bundan yanıdır. İşte 5 kuruş fazla olsun, kayan ledli olsun deyin. Gerçekten çok güzel duruyor. Eski difüzör çok kötü durumdaydı. Arabanın arkadaşlar çok iyi bir kalçası oldu şu an. Difüzörle, farla, stopla falan. Arabamızda göçükler var. Göçük düzeltmeye gidecek bu araba. Dediğim gibi detailing işlemi olacak bu arabaya. Merak edilen bir şey maliyet. Siz de arabanızı bu şekilde yaptırmak istiyorsunuz. Ama ne kadar mal olacak bunu bilmiyorsunuz. Yani kimse söylemez kolay kolay ama bizden duyun, biz söyleyelim. Ne kadar mal olduğunu şimdi size eksiksiz şekilde söyleyeceğim. Önce şu arkadaşlar kayan ledli farlı güzel farlarımız, sadece ön farlar adına konuşuyorum. 3750 lira. Direkt selamun aleyküm, bu farları böyle kaydırmak istiyorsanız 3750 liranıza kıyıyorsunuz. R-Line panjur. Normal panjurdan artısı işte aradaki krom dikmeleriydi, R-Line yazısıydı falan. Eğer siz de arabanızda böyle bir yazı istiyorsanız selamünaleyküm 1000 lira değil mi? 1000 lira, evet 1000 lira da bu. Jant lastik. Yani jant lastik arkadaşlar memleketin neresine giderseniz gidin para bir şey. Ve bu da para. Jant lastik de 5000 liraya mal oldu. Şu an ne oldu? 3750, 4750, 9750 lira. Daha arkadaşlar saymaya devam ediyorum yani. Katlanır ayna pahalı bir şey. Ama güzel. Bu arkadaşlar 2000 lira. 2000 lira katlanır aynaya verdik. Çok güzel duruyor ama hadi bir daha açayım yani. O kadar yaptırdık arkadaşlar bakın 2000 liram. Dur <laughs> diğer taraftaymış. Allah kahretmesin. Neyse katlanır aynamız 2000 lira. Aa daha arka stopları söylemedik değil mi? Arka stoplar 3000 lira. Ne yaptı? Çok yaptı. Bir dakika sonra toplayacağım. Şu an bir de difüzör var. Difüzör de arkadaşlar boyanmış, montajlanmış. İşte hepsi içine dahil. Boya, montaj hepsi dahil. 1300 lira da difüzör. Bir hesap makinesi çıkartalım. Ne yapıyor?
Hemen hesaplıyorum. Hesap makinesi. Şimdi 3750 ön fara mı dedik? Aynen. 3000 lira arka stopa dedik. Aynen. 1300 lira difüzöre dedik. 2 katlanır ayna dedik. 5 lira jant lastik dedik. Panjuru saymadık. 1000 lira da panjur saydık. Şu an 16.050 lira gitti. Sanayide bir yemek de yemiş. <laughs> Bir de mazot yaktı bu araba. <laughs> 200 lira da mazot attım arabaya. 200 de onu saydım. 1 lira da oradaki dilenciye vermiştim. Onu da yazdım. 16.500 liraya şu an için mal oldu araba. Daha 2000 lirada seramik kaplaması var. Yani seramine de 2000 lira verilecek. Yani araba 18 milyara mal olacak. İlla ki 2 milyara da bir şey çıkar. Bu ekstraları takmak, arabayı eski halinden bu haline getirmek ortalama 20.000 yeni Türk lirasına mal oluyor arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir şey var. Bu paraları veriyorsunuz. Bakın araba yaptırmak kolay bir şey değil. Araba yaptırmak ucuz bir şey değil. Dünyanın neresine giderseniz gidin böyle. Ha, Almanya'da biraz daha ucuz tabii de. Ama sonuç olarak araba bu. Oyuncak bir şey değil. Para harcayacaksınız eğer yaptırmak istiyorsanız. Ama <clears throat> değinmek istediğim şey şu ki para verdiğiniz yerde paranızın karşılığını görmeniz gerekiyor. Arabaya 20 bin lira veriyorlar ama araba kötü işçilikle yapılıyor. Kötü malzemeler kullanılıyor. Bu sefer araba güzel durmuyor arkadaşlar. İşin ehli insanlarla çalıştık. Gerek hani Ukolet Garaj ailesi olsun, gerek Bikar Jant Lastik ailesi olsun. Bunların hepsi işin ehli insanlar. Zaten bu camiada da tanınan insanlar. Fiyatlar konusunda da bilginiz olmasını istedim bu videonun sonunda.
Tamam, artık elektrikli aynan var, bırakabilirsin.
Senin yok değil mi? Benim var. Bak. Bak sana bir şey yansıtıyorum orada. Bu benim sevdiğim Apache işi bir şey ama <laughs> arabanın belki Volkswagen olduğunu fark etmezler diye yere hologramı var. Çok güzel bir şey ama ya. Gerçekten hani bundan ben mesela şeyinden haberim yoktu. Varlığından haberim yoktu. İlk defa bu arabada gördüm. Çok hoşuma gitti. Bundan sonraki arabalarıma yaptıracağım. Yalnız biraz aynı parmak izi olmuş ya. Ya şimdi Emirhan benimle dalga geçiyor. Ben arabalarımı çok seviyorum diye. Ama çok güzel olmamış mı? Bak şimdi Emirhan yine sallayacak duracak ama çok güzel oldu ya. Şu kayar mayar abi. Sağda solda dörtlüleri yakıp gezeceğim yani. Tabii arkadaşlar ha şunu söylemeyi unuttum. 16.000 lira dedim ama bu arabanın üzerinden çıkan şeyler de para ediyor. 2 lira jant lastikten düşsek. Bir aynaydı, cartıydı, curtuydu onlardan düşsek. Fara stopa da 2 lira desek 2, 3, 5 lira. Yani 5 liralık da malzeme çıkarttık arabadan. Yani onu çıkartıp dışarıda piyasada satsanız 5 lira ediyorlar. Yani bu araba ekstra 11.000 liraya geldi. Ama bize 16.000 liraya geldi çünkü biz çıkan bütün orijinal parçaları bu arabayı sattığımız kişiye vereceğiz. Her şey ya, jantı, lastiği, bize daha önceden verilen yazlıklar, üzerindekiler. Bu tuşu bile vereceğim bak, elimde tutuyorum sabahtan beri. Bu tuşunu bile vereceğim, eski tuşu. Emirhan elimi cebime attırmadı. Söz ağızdan bir kere çıkar dedi ve çıkarttı. Bu parayı kendi cebinden verdi arkadaşlar. Emirhan bu sponsorluk sözünü verdi ve yaptırdı. Adam gibi adam, Emirhan'a selam.
Buradan da ben bir söz veriyorum. Eğer bu videoya 25.000 like gelirse, Emirhan'ın alacağı araba ne olursa olsun modifiyesini tamamıyla üstleniyorum. Eğer bu videoya 25.000 like gelirse. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Arabalarımızda videolar atıyoruz, ufak yarışlar falan yapıyoruz. Kendi çapımızda eğleniyoruz. Siz de bizim eğlencemize ortak olmak istiyorsanız Instagram'ımızda takip etmeyi unutmayın. Bu video bu kadardı. Kanalımızda bunun gibi yüzlerce araç içeriği var. Modifiyesinden, alsatından, incelemesinden ne ararsanız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu video bu kadardı.